Kara 50 kilometre tasarrufu bize verdi. Karayollarının diye bir şey yok. 50 kilometre bizde abi.
Bak ben senin komiserim.
Ama onunla ilgili bize bir yazı geldi mi?
Yok yok. Tamam merkez amiri arkadaşlar.
Bizim belediye onunla ilgili belediye ulaşan bir yazı da yok bizim yani.
Abi yazı kanun ya, kanun gözünü seveyim ya.
Kanun da abi. Kanun bizde kanun, belediye de kanun değil mi?
5216 sayılı kanun var ya. Yapma ya.
Müdürüm şunu 3 gün burada kurban boyunca asılsın.
Ya
Ondan sonra görüşürler.
görüştüm. Tamam abi, tamam abi.
Bak bizim
Bunu vermeye izin istiyor. Bunu burada izin veremiyor.
bak ben size diyorum ki abi. Şimdi biz kurban alanı süreci, kurban bayramı süreci boyunca Gölbaşı Belediyesi olarak burada yaptığımız kurban alanı yönlendirmesiyle alakalı. Bak bir dakika.
Evet.
Buraya tamam mı? Bir dünya vatandaş geliyor.
Evet.
Biz burayı yönlendirme anlamında kullanacağız.
Yanlış gitmesin. Evet.
Yanlış gitmez. Tamam yönlendirme.
Tamam.
Şimdi burada kamu yararına bir iş var.
Evet.
Şimdi sizin bu yaptığınız kamu yararına olan işi engellemek oluyor.
Şimdi biz de kamu yararına iş yapıyoruz ama benim bak bu izinli olur.
Bak ama ha, tamam.
Buranın tasarrufu Büyükşehir'de hiçbir müracaatın yok.
Ben de sana diyorum. Bak ben sana diyorum. Ben sana bir şey diyorum bak şimdi abi.
Sıcak burası.
Bak ben sana bir şey diyorum. Şimdi evet, başkan Bey'le görüştük. Tamam. Burayı 3 yıl boyunca biz burayı kullanacağız. Kullanacağız. Ben de diyorum ki sana, sen bana dedin ki tamam çünkü ben bir şey yok dedim.
Evet.
Doğru anlıyorum değil mi? Sen diyorsun ki bana bunu git yap dediler.
Kısmen.
Ben de geldim bunu yapıyorum.
Ya sana nasıl yap dedilerse anlatabildim mi?
Bak ben seni anlıyorum.
Size de öyle demişler.
Yap dediler geldim buraya.
Size öyle, evet.
Ha, ben de sana şunu diyorum abi bak. Biz burayı 3 gün boyunca bak şimdi asalım kullanalım. Biz de gerekli o 3 gün boyunca o aradaki işlemlerimizi yapalım diyorum. Bunda kötü bir şey yok.
Bak buranın şu anda Kazan Belediyesi'nde var, İmar Belediyesi'nde bu tür yerleri izinle talep ediyor.
Tamam.
Diyor ki biz faaliyetlerimizi görsellerle duyuracağız vatandaşa. Bir tane, iki tane yer billboard veriyorlar, kulebot veriyorlar, bir şekilde izin veriyorlar.
Ne var?
Anlatabildim mi? Büyükşehir'in yetki alanında da olsa izin veriyorlar.
Tamam. Ben de sana diyorum ki Kazan Belediyesi'nin emali herhangi bir belediyenin yaptığı izinle alakalı yazılmış bana bir tane şimdi örnek ver.
Dün gönderdim ya.
Ya bana gelmedi.
Yeni gönderdim.
Bana bir tane örnek göster.
Efendim, yeri var.
Bana bir tane örnek göster.
Ya şimdi sen de buranın bana ait olduğunu sen de şimdi göster abi.
Bir dakika dur sen.
Sen de bana göster buranın sana ait olduğunu.
Allah 5216 sayılı kanun var, kanun var diyorum.
Kanun buraya
Kanunu açayım göstereyim ya.
Senin kanun nerede geçiyordu biliyor musun? Şu otoban köprüsü var ya.
Hayır 50 kilometre, 50 kilometre.
Yok öyle bir şey.
Bak şu otoban köprüsü var ya. Şu otoban
Yok öyle bir şey.
50
köprüsünden sonra bura bize.
Senin eksik bilgin var arkadaşım.
kilometre, 50 kilometre, 50. Senin eksik bilgin var, 50 kilometre.
Bekle bura değil.
Eksik bilgin var arkadaşım.
O zaman oradaki
Biraz çözüm Yasin
Öğreneceksin.
tabelanda ne yazıyor biliyor musun?
Tabelanda Gölbaşı yazabilir.
Kurban oldum diye. Gözünü seveyim.
Büyükşehir'le konuşuyor.
O sen yalnız 50 kilometre tasarruf büyükşehir.
Sen
Yasaları bilmiyor. Eksik bilgi var.
Hayır hayır ben konuşunca arkadaş konuşunca.
Yok abi, büyükşehirle konuşuyor anlamadım.
Gel abicim şurada konuşalım.
Büyükşehir değil mi?
Hayır.
Gölbaşı bir şey.
Bak, büyükşehirle konuşuyorsun ben seni yani.
Belli bir şeyler. Hayır. O tabelanız orada dedim sen.
Yok hayır, büyükşehir'e bak, senin üslubun yanlış.
Gölbaşı burası değil mi?
Büyükşehir'le konuşuyorsun ya.
Hayır hayır. Arkadaşım dediğim taraf.
Ablacığım bak ne yazıyor bak orada bak.
Arkadaş kötü bir şey söylüyor.
Hayır tabii ki
Abla bak karayolların orada ne yazıyor biliyor musun?
ne yazıyor?
Kardeş.
Gölbaşı bak karayolları bölge sorumlu bu noktadan sonra başlamaktadır.
Karayollarına ait, şehre ait değil. Siz yeni mahalleye bir şey demiyorsunuz, Çankaya'ya bir şey demiyorsunuz. Geliyorsunuz, gittim hepsinin resmini çektim tek tek. Gelin bakalım beraber. Yani kardeş, bir tane. 16 tane totemimiz var.
Zaten burada
16 tane.
16 tane yok. Siz iki müdür aranızda halledin. Ha, yoksa bunu buradan
Gösterelim. Gel beraber sayalım. 16 tane totemleri var. Onlara bir şey demiyoruz.
Tasarruf Billboardlarını diktiler. Billboardlarını diktiler. Pazarını
Biz burada kötü bir şey mi yaptık?
Yasin Bey, sen iki müdür halledeceksin. Mehmet dur bir Mehmet. Dinle sen.
Yok.
Dedik abi.
Bunu sekin. Baki abi. Şunu bir söyle ya. Otoban köprüsünü oraya büyük levhamızı asalım. Onu asacağız.
Tamam, ben takip ediyorum.
Söz verdi abi.
İzin verdi.
Tamam. Onu da sen de. Tamam müdürüm.
Çok çok özür dilerim. Abi 15 Temmuz bitti. Bizim de değerimiz. Dinle abi. Şimdi yeni bir kurban pazarı oluşturuyoruz. İnsanları oraya yönlendirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bunun en önemli yolu nedir? Yerel gazetelerdir, reklam alanlarıdır.
Evet.
Bize diyoruz ki Gölbaşı Belediyesi'nin yıllarca kullanmış olduğu alanı, tıpkı Çubuk Belediyesi'nin, Gölbaşı Belediyesi'nin, Çankaya Belediyesi'nin olduğu gibi yıllardan beri kullanıyoruz.
Evet. Biz de kullanıyoruz. Evet.
Dolayısıyla biz öyle dedik ki hayvan pazarının yönlendirmesini insanlar Haymana yoluna kadar gitmesin. Konya yolundaki yeni yerimize koyalım dedik. O yüzden böyle bir uygulama yaptık. Hata yaptıysak eğer 20 yıldır bu hatayı yapıyoruz o zaman biz.
Oldu. Yok. Hata değil. Hata. <laughs> 20 yıldır mı Gölbaşı'ndasınız?
30 yıldır buradayım ben. Ben 40 yaşındayım.
Şimdi biz Osman Bey'le de Yasin Bey'le de görüştük. Biz yön levhalarını ve çevre yolu geçtiğimiz görselimizi kurban pazarıyla ilgili bayram boyunca hepsini
Tamam.
Tamam mı? Basın düşüşü kalkacak. Kalkacak. Kurban pazarına gider, ona izin verin. Kurban bayramına gider. O görselle bu görsel kalkacak. Bak yan taraflarda ama takdir edersiniz ki bunu
Arkadaşlar biraz mesafeli olabilir misiniz?
Arkadaşlar şu sosyal mesafeye bir uyun. Konuşanlar konuşsunlar.
Biraz açılalım lütfen.
Diğerleri bir sosyal mesafeye uysun.
Biraz geriye doğru. Biraz geriye doğru.
Şöyle bir geriye geçin de bir açılın.
Yasin abi şöyle yapalım. Bakın şimdi bu alanlar Gölbaşı halkının
Biraz açılalım.
Evet.
Hadi beyler şöyle bir şey yapalım.
bilgilendirme.
Dair değil.
Ama bakın burada uygun bir tarz değil. Hani 15 Temmuz hepimizin değeri, hepimizin sıkıntısı zaten biliyorsunuz.
Değil.
Biz de çalışmaları valilik aracılığıyla yaptık. Tıpkı sizin gibi.
Valilik ama bu mülklerin sahipleri var. Bunlara bir müracaatta bürokrasiyle işleterek, hızlı bir şekilde işleterek Bunları alıp da Büyükşehir pazarımıza ait olan alt üst geçitlerde görsellerimizi tanıtmak istiyoruz.
Elbette. Elbette abi, Çubuk'ta, Çankaya'da olduğu gibi Gölbaşı'nda da aynı uygulama yapılıyor yani.
Evet, biz de tanıtmak istiyoruz. Bunu oluru aldıktan sonra hiç kimse şey diyemez ki neden böyle bir şey yapıyorsunuz.
Son kararınız nedir Yasin abiciğim?
Son kararımız görüşeceğiz.
Nedir abi son kararınız?
Biz konuştuk Osman Bey'le. Osman Bey'le görüştük. Burayı kalkacak.
Şey hayvan pazarının, kurban pazarının şeyini yapacağız değil mi?
Hayır. Hayır. Onu başka yerlere, başka şekilde çözeceğiz. Çevre yolu köprüsüne kocaman bir afiş, tabela, şu ileriye bir tabela, kurban pazarına gider diye şuraya da yönlendirme.
Peki tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tamam.
Dağılalım arkadaşlar.
Var mı?
Başka?